Merhaba, dolaşım sistemiyle devam, kan dolaşımıyla devam. Evet, kan dolaşımı vücut faaliyetlerinin düzenlenmesini sağlıyor. Yani dokulara her türlü madde giriş çıkışları bununla gerçekleşiyor. İnsanda iki tane dolaşım var. Büyük ve küçük kan dolaşımı olmak üzere. Hem kirli kan, yani karbondioksit yüksek kan, oksijenli kan ayrı ayrı dolaşıyor, birbirine karışmıyor diyebiliriz. Büyük kan dolaşımı kalp ile tüm vücut arasındaki dolaşımdır. Zaten iki kan dolaşımı da önce karıncıkta başlar, kulakçıkta biter. Sol karıncıktan pompalanan temiz kan önce nereye gidecek? Aorta gidecek. Çünkü orada aort atar damarı var. Aort atar damarı da biliyorsunuz böyle kollara ayrılıyor işte. Mide atar damarı, yok karaciğer atar damarı, ince bağırsak atar damarı diye. Yani dokulara gidecek kısaca. Dokulara gittikten sonra dokularda neyi verecek? Tabii ki dokulara oksijeni verecek, besini verecek. Ama dokulardan da karbondioksit ve atıkları alacak. Neyle? Toplar damarlar aracılığıyla alt ve üst ana toplar damara gelecek. Alt ve üst ana toplar damar zaten kalbin sağ kulakçığına dökülüyor. Bu şekilde büyük kan dolaşımı tamamlanmış olacak. Yani temiz kanı vücuda göndereceğiz. Kirli kanı da tekrar kalbe getireceğiz. Büyük kan dolaşımı bu. Küçük kan dolaşımı da kalple akciğer arasındaki dolaşım. Kirli kanın temizlenip oksijenin tekrar kalbe gelmesi olayı. Dedik ya karıncıklardan başlıyor, kulakçıkta bitiyor. Kirli kan tabii ki sağ karıncıkta başlayacak. Sağ karıncıktan hangi atar damar çıkıyordu? Akciğer atar damarı çıkıyor. Akciğer atar damarıyla nereye gidecek? Kirli kan, CO2'li kan akciğere gidecek. Akciğere gidince dışarıya nefes vereceğiz. CO2'yi bırakacağız. Temiz oksijeni alacağız. Oksijeni aldıktan sonra akciğerden kalbe gelen akciğer toplar damarıyla kalbin sol kulakçığına geleceğiz. Evet, bu da küçük kan dolaşımı olmuş oluyor.